Ülke geneliyle ilgili üzülerek izliyoruz. Yani zamanında Güneydoğu'ya yatırım yapılmadı dense anlarım. Halk ekonomik olarak sıkıntıda dese anlarım. Kültürel yönden yatırım yapılmadı dense anlarım. Yollar yapılmadı, hizmet gitmedi, hala elektriklerin yeni gittiği köyler var dense anlarım. Yani yine bir başladılar Türkiye'de tartışmaya Kürt sorunu, Kürt sorunu, Kürt sorunu. Ya arkadaşlar bakın biz Güneydoğu'nun Adıyaman'ında yaşıyoruz. Ve Kürt asıllıyız. Bunu buradan ifade edebilirim. Kürdüz de. Şimdi Allah rızası için artık yakamızdan düşün. Bu milletin yakasından düşün. Kürt Türk çatışmasına zemin hazırlayacak adımlar atmaktan vazgeçin. İlla bir sorun yaratma meraklısıysanız Allah rızası için Türkiye'de yaratmayın, gidin başka yerde yaratın. Bizim ekonomik problemlerimiz var. Bizim geçim sorunumuz var. Halkın ciddi mutfak sorunu var. Hırsızlık sorunu var. Yolsuzluk sorunu var derseniz bunu hep beraber tartışırız, götürürüz. Yine siyaseten belli bir kitlenin oyunu alabilmek adına yine bu meseleyi birilerinin kaşımasını nefretle kınıyorum. Bu insanların üzerinden siyaset yapmayı artık Allah rızası için bırakın ya. Yani bu millet yıllardır bunu yapa yapa mahvettiniz bu milleti. Yok, yapmayın bunu. Yani ekmek problemi var, tamam, geçim problemi var, tamam, sıkıntı her tarafta var, tamam, bunları beraber tartışalım. İktidarın üzerine gidelim, hizmet isteyelim, yatırım isteyelim. Yapılan birçok da yatırım var. Yeni yeni yatırımlar yapılıyor. Yani yine tutuldu bir Kürt sorunu, Kürt sorunu. Yani illa bir sorun. Ya arkadaşlar bakın, emperyalistler ya bunu kör gördü, biz görmedik ya. ABD 250 bin tır silah getirdi Kuzey Suriye'de PYD diye bir terör örgütüne teslim etti. Parasız pulsuz bile bedel. Adamları eğitti, orada bir alan kurdu. Bu Kuzey Irak gibi ikinci ayak. Üçüncü ayak Türkiye, dördüncü ayak İran. Dört ayaklı bir yapma devlet oluşturma peşinde emperyalistler. Allah rızası için Türkiye'yi alet etmeyin. Güneydoğu'yu alet etmeyin, Kürtleri alet etmeyin. Kürtlerin adına da birileri çıkıp siyasi pazarlık yapmasın. Gelin bu millete sorun ne diyecekseniz, çözümse de bu millette, dinleyecekseniz de bu milleti dinleyin ya. Bu millet artık bıktı, 50 senedir sıkıntılardan bıktı, leke almaktan bıktı, dışlanmaktan bıktı. Artık bu işle oynamayın. Bu çağrımızı da Ankara'daki bütün siyasiler duysun.
Etnik kökenler üzerinden siyaset yapanları lanetliyorum. Kim olursa olsun. Son derece yanlış buluyorum. Milletin bu konuda dikkatli olması lazım. Bizi inciten ve üzen bir konuydu. Bu konuyu da buradan işlemiş olduk. Ben bu duygu ve düşüncelerle herkese hayırlı günler diliyor. Teşekkür ederim.